Yol verilecek insanlara yüz verdik. Uyumayı özledim. Kafamı yastığa koyar koymaz uyumayı, hiçbir şey düşünmemeyi özledim. Çocuk olmayı özledim. Çünkü kırıldıkça değiştim. Değiştikçe güçlendim. Ve güçlendikçe umursamamaya öğrendim. En acısı neydi biliyor musun? Canımızı yakanların hepsi canımızdı. Ve en çok sana ihtiyacım varken en çok da sende kırıldım. Hiç, hiç hak etmedim. Hak etmediğim şeyleri yaşattılar. Affedene yazıklar olsun. Cenazesi önümden geçse affetmeyeceğim insanlar var. Uzun lafın kısası ahtır. Ve her ahın sesini duyan Allah'tır. Sevmediğim yollara hep sevdiklerim için gittim. Değmediler. Affet sakın. Katilini affeden her insan tekrar ölmeye mahkumdur. Ben en derin yarayı kıyamam diyenlerden aldım. Beni kötü hatırlayın. Sakıncası yok. Çünkü iyi biri olduğumda hep zarar verdiniz. Hep zarar verdiniz. Affetmeyin. Sizi sabaha kadar uykusuz bırakıp sizi düşünmeden hayatlarına devam eden insanları affetmeyin. Ben yanındayım diyenlerin gidişini izleyeceksin tek tek. Ayakta duracak halin yokken hayatta duracak nedenlerin varsa korkma, düşmezsin. Bensiz oluyorsa sensiz de olur.
Her insanın hayatında birlikte gülmeyi özlediği, affedemediği biri vardır. Var gibi gözüken ama olmayan insanları silin hayatınızdan. Silin. Şimdi bütün keşkeleri bir bavula toplayıp çekip gitmek vardı. Tek pişmanlığım kelimeleri bile hak etmeyecek insanlara saatlerce cümleler kurmaktı. Sen, sen benim bir daha kimseye güvenmeyecek olmamın sebebisin. Sen bana daha ne yapabilirsin ki? Özlemekten daha kötü bir şey var mı? O da gelmeyecek. Birini özlemektir. Ben umudumu her sabah daha iyi olacak diye kalkıp her gece daha beter yanarken kaybettim. Bizim en büyük kusurumuz herkesi kendimiz gibi sanmaktı. Sevdiğim insanlar değişiyor. Bütün mesele bu. Size güvenen insanları ne güzel de kandırdınız öyle. Öyle karmaşık bir haldeyim ki ağlıya ağlıya gülesim var. Aşkları mı ucuz, insanlar mı? Herkes yorgun, herkes dertli. Kalbim kırıla kırıla öğrenirsin kime ne kadar değer vermen gerektiğini. Güle sormuşlar, neden dikenlisin? Beni yalandan değil, gerçekten seven tutabilsin, tutabilsin diye. Öğrendik ki her yarayı saran zaman değilmiş, sevgidir. Seni anlıyorum diyen hiç kimse beni anlamadı. Hakkımı helal etmiyorum diye ben.
Sizi gerçekten seven biri sizden asla vazgeçmez. Vazgeçiyorsa zaten hiç sevmemiştir. Ben bu güvensizliğimi tek başıma yapmadım. Tanıdığım herkes biraz yardım etti. Artık beni üzeni üzerim. Kısa ve net. Kötü biri değilim. Sadece iyi olmaktan yoruldum. Bazen elindeyken bile tutamazsın. Kayıp gider hayallerin. Ben gidiyorum dediğinde gitme diyen birini değil. Ben de geliyorum. Yalnız gidemezsin diyen birini istiyorum. Biri bulmak için yürür, diğeri eritmek için. İşte bu kadar nettir. Zenginle fakir çizgisi.